Şırnak Jandarma Komando Özel Harekat Grup Komutanlığı olarak saat 17'den itibaren Gabar Dağı Kupiktepe bölgesinde olduğu tespit edilen 10-15 teröristi imha etmek maksadıyla Gabar Dağı Kupiktepe bölgesinde bir operasyon icra edeceğiz. Biraz sonra göreve çıkacağız. Hepinize Allah kolaylık versin.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferlerle yazdık diyor bize cumhuriyeti. Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle. Yuvaları dağılmış bir avuç Yılmaz erle. Hedef Akdeniz asker diyen parmağa koştuk. Zafer bahçelerinden gül koparmaya koştuk.
Söyleyecek olduğum bu şiiri anneme ve bütün şehit ailelerine hediye ediyorum. Bir damla tebessüm oldun yüzümde. Gözünün rengini unuttum anne. Canım yavrum deyip sarılmam var ya. Bir yudum sevgiye hasretim anne. Düştüğüm tuzak kaplan kafesi. Bağırdım, haykırdım, duydun mu anne? Yediğim roket, kanas bükeysi. Geceye haykırdım, duydun mu anne? Kendim uzağım, hayalim yakın. Bir sabah uykuna girdim mi anne? Sabah erken kalkıp bu oğlun için iki rekat namaz kıldın mı anne?
Ben buraya vatan için gönüllü geldim. Vatan için gerekirse canımı, kanımı feda ederim.
Bu Mehmetçiklerin tim komutanı olduğum için mutluluk ve kıvanç duyuyorum. Buradan PKK'lılara sesleniyorum. Bu boş hayalleri bırakın artık. Hiçbir yere varamazsınız. Bu yürekler, bu ışıltılar olduğu sürece bu dağlarda size kesinlikle meydan yoktur. Gelin ve güvenlik güçlerine teslim olun. İnsan olduğunuzu anlayın, hayatı anlayın.
Bu bölgede bölücü terör örgütüne karşı icra edilen bütün operasyonlarda başarıyla yer aldık. Bundan sonra da bize verilecek her türlü görevi üstün cesaret ve belagat anlayışıyla yerine getireceğimize inanıyorum. Vatan bir bütündür, bölünemez.
Ben bu Mehmetçiklerle beraber Şırnak bölgesinde basmadığım yer kalmadı. Mehmetçiklerle gurur duyuyorum. Hain PKK terör örgütüne sesleniyorum. Gelsinler devletimizin şefkatli ellerine teslim olsunlar. Bıraksınlar dağlarda aç, susuz, sefil olarak gezmeyi bıraksınlar artık.
Eyvah eyvah Sakarya'm! Sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Ne büyük imtihandır başındaki Sakarya. Bin bir başlıklı kartalı nasıl taşır Kanarya? İnsan üç beş damla kan, üç beş damla su. Öyle bir hayata çattık ki hayata kurmuş pusu. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat süren leşler, sizi kim diriltecek?
Jandarma Komando Onbaşı Metin Horoz. Bir şiir söylemek istiyorum. Olur ya bir çatışmada ölürsem, arkamdan yas tutmayın. Bırakın toprağımda rahat yatayım. Bedenimden komandomu çıkarmayın. Onlar benim gururumdur. Ölünce kefenim olacak. Başımdan mavi beremi çıkarmayın. O benim şanım, şerefim olacak. Ayağımdan botları çıkarmayın. Onlar nice yollar aşacak. Şehit olursan Sırat Köprüsü'nden geçecek. Elimden tüfeğimi almayın. O benim namusum. Ölünce mezarıma sembol olacak.
Şu dumanlı doruklarda boz şahinler uçmaz gayrı. Şu dumanlı doruklarda gözelerden av çıkar, alperenler içmez gayrı. Gözelerden av çıkar, alperenler içmez gayrı. Gözelerden av çıkar, alperenler içmez gayrı.
Aslanım benim be! Helal olsun sana roketim! Kafasına kafasına! Hep böyle!
Obam yurdum talan oldu, destanlarım yalan oldu. Obam yurdum talan oldu, destanlarım yalan oldu.
Bir karış toprağa böldürülmüş. Sizin yüzünüzü güldürülmüş. Dikilmiş bayrağı indirilmiş. Hayatileri, aydınları, sezginleri, ömür üstü emenleri unutur muyuz? Bizim adımız Şırnak Özel Harekat. Biz birçok kez vuruştuk. Bu bize yetmez. Tümünüz ciddeden gayemiz gitmez. Terörün borusu Şırnak'ta ötmez. Ahmetleri, Sezginleri, Şenerleri, Turgay Yılmazları unutur muyuz? Bizim adımız Şırnak Özel Harekat.